Merhabalar, kolay gelsin. Babam adına randevu almak istiyorum ben.
Emekli babam. Bağkur'dan emekli.
Emekli kendisi, evet.
Bağkur'dan. Bağkur'dan. Bağkur'dan.
Bağkur'dan emekli baba. Hı hı. Evet, bugün için randevu almak istiyoruz sizden.
Tahsin Bey.
Baba Tahsin Bey Zonguldak'ta kaldı.
Bugün, bugün
Evet ha, bugün için. Yok mu bugün?
Bugün, bugün. Bugün.
En yakın çarşamba, haftaya çarşamba.
Bağkur. Kızım ben de memurdum.
Baba tamam.
İyi günler diliyorum.
<laughs> Çarşamba. Ha, bugün var mıymış?
Bugün, bugün.
Tamam, bugün süper. Tamam, bugünü alalım biz. TC kimlik numaranı alabilir miyiz?
Talsit yazabiliyor mu?
Baba kendisi buradan karar veremiyor.
Tamam,
Doktora söyle. TC kimlik numarası.
Okuyayım mı?
Oku.
123.
123.
Ya sen söyle tamam.
Ben söyleyeceğim.
3, 340, 345.
Ben söyleyeceğim baba, 345.
20.
20. Tabii hemen vereyim. Onaylaman gerek.
Yunus Yılmaz. Yunus Yılmaz.
Yunus Yılmaz tabii, kendisine veriyorum onaylaman için. Evet diyeceksin baba.
Evet.
Evet, sen misin değil mi?